Oğlum ne kadar gıcıksınız lan. Ben daha sizin kadar gıcığını hiç görmedim. Haydi gelin. Ne kadar tatlılar var hele. Gel hadi. Gel. Gelin. Bu az önceki iki tane vardı ya. Küçücüktü o tüylü olanın kardeşleri. Tabii hepsini hatırlamak, hatırlamak mümkün değil ama böyle aklıma, hafızama yer edilenler oluyor tabii. Bak hepsi kalkar. Bak şu, şu. Aman lan o ne? O bizden değil. Bak bu, bu, o tüylü, onlar hep kardeş. Ama o bizden değil bak. Gördünüz mü? Gelin gelin. Yemek yiyecek. Şuna bile bu da hiç kucağımı koyurmuyor. Ha, şu arkadakinin kardeşleri. Şunu <laughs> şu tüylünün ay yavrusunun kardeşleri. Allah'ınıza kurban olurum sizin. Hepsinin ayrı bir anısı var arkadaşlar ya. Tabii yaşamadık, yaşatamadıkların da oluyor fakat ee, önce Allah sayenizde kurban olurum sizi yaratana da verene. Beklediniz mi ya? O koyun tüyünü nerede buldunuz lan? Gel kızım dur. Tamam sen burada dur. Bitti mi lan suyunuz? Ha? Şşt. Kavga ederseniz vallahi dımıştırırım. Öyle şeyli değiller. Kavgacı değiller. Gelen tilkinin çocuğu. Gel acıktınız. Acıktınız. Heh. Heh. Dur. Dur. Gel. Gel. Dur dur. Heh, dur. Öyle yok. Gel gel.
Şöyle eşekler. Nasıl ayıp? Ne kadar ayıp. Niye sıkıştırıyor lan çocuğu? Ha, bu ne? Koyun tüyü. E neye yarar? E, değer mi çocuğu sıkıştırdığına? Tamam, yok yok. Her eşek öyle eşek. Bunu kıskanıyor. Hani. Gel. Gelin bakayım. Gelin. Gel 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 gel. Toparlandılar. Bismillah. Gel gel. Gel gel gel. Onlara şimdi yaş mama yedirecek. Yaş mama yiyecek. Değil mi? Gel. Gelin bakayım. Ha. Işığı gören geliyor. Işığı gören geliyor. Gel. İndi zannettim lan arabadan. <laughs> Bu da ona benziyor. Bu da küçücüktü arkadaşlar. Gelen. Gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Suyunu sonra içen gel. Dur şöyle eşek.
Su içecek. Su içmeye çalışıyor. Ona, onun kabı aşağıda. Gel gel. Gel bebeğim gel. <laughs> Kardeşinin yanında vardı. Bir tane daha var ondan. Bakacağım. Ne arıyorlar? İçinde yüzüyorlar mı sıpalar? Gel bakayım gel. Sevmedin mi burayı? Tamam. Su kabını doldurdum. Şu güzelliğine var ya. Allah razı olsun onlardan da. Böyle selam verdiler miydi çok mutlu oluyorum. Sanki bana her şeyi vermişler gibi mutlu, mutlu ediyorlar. Nasılsınız? Gel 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 gel. Newton yeni düştü. Pavlike. Müni. Guten Morgen. Sen kimsin lan? Ha gel lan. Enişte. Ne oldu lan enişte? Dur dur sen aman aklın kokunu çıkarma dur. Bizi dımıştırırlar burada.
Gördün işte. Gel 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 gel. Lan gel bırak havlamayı, ne yapacaksın elin havunu hunu. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Tam gitmiyor. Dur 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 dur. Dur dur. Korkuyor. Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Lan bırakın donuşu ne lan? Gelin lan şu yana. Heh. Gel lan. Gel kızım. Hüseyin'im ne gördün? İyi lan ne öreyim lan? Gel gel. Kızım ne gördün? Gel lan. Şşt, şşt, şşt. Yürü kızım hadi git. Geç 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 öbür tarafa geç. Geç, bura tehlike, bura tehlike. Bura tehlike, dımıştırlar bizi. <laughs> Hani üvey kardeşiniz nerede? Kurban olurum seni yaradana gel. Üvey. Bak onu sıkıştırıyor galiba. Ya aman özür dilerim, özür dilerim gel. Gel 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 özür dilerim gel. Ayağına bastı. Gel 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 bakayım, özür dilerim gel. Gel.
Gel üvey. Gel, kartonlarınız nerede? Hı. Kendi yavrularına da aynı da e, bunu sevmiyor. Gel gel gel. Senin annen yok mu? Senin annen yok mu? Anne yok. Anne gitti mi? Benim aklımın ermediği yavrulardan bir tanesi ya. Buraya kimse gelmez, görmez. Anladınız mı? Gel, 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 gel. Allah'ım kimseye anası etmesin. Ee, e, ben şunun kanısına vardım. Ee, genelde çoban köpekleri bu. Çoban köpeği, bunun kulağını kesmişler. Ben bunu boynunda iple. Anladınız mı? Hani bazen her şeyi söyleyemiyorum. Ben bunu adamın kapısından aldım. Bir deri bir kemikti. Yavrular perişandı. Anladınız mı? Aldım geldim buraya. Bu çoban köpekleri e, genelde işler bitince atıyor. Gene de adam hani iyi nimetli mi diyelim, ondan sonra neye sayarsanız sayın. Yani işi bitince daha atmamış, getirdi bize verdi. Yani siz öyle düşünün hani. Siz neye sayarsanız <laughs> sayın, iyi niyetli mi deyin. Ee, yani anlatamadım ben. Anladınız mı? Hı. Ondan sonra buraya getirdim ki bunlar rahat büyüsün, burada rahat yaşasın. Ee, çok üzülmüştüm bunlara. Boynunda ipinen. Ondan sonra şey, bunu atmışlar buraya. Ben buna aklım fikrim ermedi. Yani burayı kimse bilmez, görmez. Anladınız mı?
Yani mesela almaya gidiyorum. Nasıl adamın kapısından video çekeyim de? Buna benim aklım fikrim ermedi arkadaşlar. Yani e, gece geldim yine. Gece geldim baktım. <laughs> Yavru üçü dört olmuş. Hani toplu ortamlarda bilemezsin. Nereden bileceksin? Ama ben üç, <laughs> üç yavru getirdim bir anneyle üç yavru. Aradan on gün falan geçti. Belki on beş gündür. Baktım bu burada. Ama anne tabii e, evet zarar vermiyor ama bak işte kendi bebeklerini doyuruyor. Yani e, kendi bebeklerine de kızıyor da ama şey etmiyor. Bunlar biraz da çoban köpeği olduğu için arkadaşlar, anladınız mı? Bunlar, bunlar bıldırcın gibi. Gördün lan bıldırcın. Yani gönül istiyor ki sahiplendir ama genelde çoban e, koyun otlatanlar istiyor. Onlara da vermek insanın içinden gelmiyor. Yani bunların tek sebebi genelde onlar. Evet, iyiler var mıdır? Vardır mutlaka. Hani yaşlanır kapısında ölüyordur bilemem ama ölene kadar bekletiyordur ama işte çok kötüydü. Siz adınız ne? Vızılak mı? Vızılak. Vızılak. Ne, ne olacak? Küçücük midesi var işte. Daha bir tane yiyemedi. Seni seveyim. Ama onu sıkıştırdın mı biraz? Yazık. Bak o da tek başına. Hiç annesi falan yokmuş. Onu sıkıştırma olur mu? İşte oraya gidiyor yatıyor. Kurban olurum seni yaradan. Böyle. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Buralar ıssız yerler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.